Değerli katılımcılar, bu önerge hakkında iki şey söylemek istiyorum. Dün bu toplantıda bulunanlar hatırlayacaklardır. Çerkes adının, Çerkes mefhumunun kapsamını tarihi nedenlere, tarihi belgelere, haritalara, bilgilere ve kitaplara dayanarak izah etmeye çalışmıştım. Bu Çerkes ismi bir coğrafya bölgesinin insanlarının, halklarının tümüne verilen bir isimdir. Eğer Çerkes ismini beğenmiyorsanız, Çerkes ismine karşıysanız biz niye Çerkes Federasyonu'nun üyesiyiz? Ya o federasyondan Çerkes, Dünya Çerkes Birliği'nden neden üyesiyiz? Neden onun destekçisiyiz? Onlara neden bu, onlara Kafkas, Kafkas, Dünya Kafkas Birliği dedirtmiyoruz da ve hala onun üyesiyiz de, onun destekçisiyiz de, buradaki Türkiye'deki onun en büyük destekçisine ve mensup olduğu Dünya Çerkes Birliği'nin Çerkes adının olmasına itiraz ediyoruz. Çerkes ismi Türkiye'de tüm Kafkasyaların e, kapsadığını herkes biliyor. Dünya böyle biliyor. Çerkes ismi bir markadır. Bu markayı sahip çıkamadığımız zaman işte bu markaya vaktinde, zamanında sahip çıkamadığımız için gecekondu derneklerinin kurdukları isimler bu markayı alıyorlar. Herkesten önce ya buna bu kadar fırsat varken, Çerkes ismi var iken biz neye Kafkas kullandık? Güneydoğu neye deniliyor? Veyahut da Kuzey Irak neye deniliyor? O günkü dünya şartları, bugünkü Türkiye'nin iklimi, o günkü Türkiye'nin iklimi müsaade etmediği için Kafkas'ı koyduk. Bu Kafkas ismini koyanların Çerkes olduğunu bilmiyor muyduk? Çerkes isminin bu markaya sahip çıkalım. Çerkes isminin kapsamı Don ve Volga nehirlerinin kuzeyde bunlar, güneyde Kafkas Dağları'nın Gagra ve Demirkapı ve iki denizin arasındakine dünya tarihi böyle bir isim verdi. Türkiye, Osmanlı Devleti de bu ismi verdi. Bu isme sahip çıkmamız e, dürüstçe bir davranıştır. Ve hiç kimse bunun dışlı, dışlanacak diye korkmasın. Böyle bir dışlama yok. Asıl girmeyenler dışlamayı teşvik edeceklerdir. Teşekkürler.